Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck twelve, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick.
Hepinize arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, ilk defa Fall Guys çekeceğim ve ilk defa da kuzenimle video çekeceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Fall Guys'ı muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur ve karakterimi de göstereyim. Şimdi bir iki tur oynayacağız. Tabii ki bunun başka bölümleri de olacak. Yani daha sonra başka bölümlerini de çekeceğiz. Enes konuş biraz.
Efendim ne oldu?
Bakın sesi geliyor. Tamam, hazır verdik. Şimdi bunun maç bulması iki milyon saat sürdüğü için ben burada videoyu durduruyorum. Tamam arkadaşlar. E, Door Dash geldi. Door. İşte bu kapıyı bulduğumuz şey. Bilmeyenler için abi. Burada böyle bir sürü kapı görüyorsunuz. Onlardan sadece iki tanesi. En sonunda da sadece bir tanesi açılacak. Ve buradan muhtemelen kaybedebiliriz. Çünkü burada çok fazla şey var. Takılıyorsunuz adamlara. Şu bakın, şu önde gördüğünüz benim bu arada. Evet, bu benim. Enes, bakın Enes şuradaki mavili şey. Üstünde onun da ok var bu arada ama biraz daha küçük. Aga bunlar niye üstü yıkıldı? What?
Tuna hile falan mı var acaba?
Hayır bilmiyorum, bug'a girdi herhalde. Hile çok fazla çıkıyor arkadaşlar.
Ah.
Çok sorun bu. Papağan git buradan. Milkshake falan var lan önünde. Sen neredesin? Şu arkadaki oklu olan Enes bu arada. Buradan atla, buradan atla. Aa, üstü hala orada.
Arkadaşlar kapı nereden açılıyor?
Aha şu kapı, şu kapı, yürü. Hayır hayır, tutma tutma. Tut ay tut.
Tuna kuş tuttum. Tuna sandviç tuttum.
Sandviç mi? Sucuklu yumur sucuklu tost mu?
Ha. Aynen kanka, sucuklu tosta benzer şey.
Evet tamam, önündeki milkshake'e bakıyorum.
Tuna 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 Tuna. Tuna herkes düşürdü beni.
Kanka gördüm seni, üstüne ok var. Girdim arkadaşlar, mükemmel.
<laughs>
Hadi Enes. Gir.
Hadi yes. Son anda bitirdim.
Girdi, tamam.
Son anda bitirdim.
Son son anda mı?
Evet, son anda bitirdim.
Oha çok iyi. Bir dakika, Enes nerede yaşıyor? Bakın burada donmuş şey var.
Ben soldayım. Ben yaşıyorum. El sallıyorum ben.
Bizim ekranda sağda gözüküyor ama. Burada. Ma oyun mouse'u gözüküyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama burada.
Tamam, o zaman herkes de farklı.
Evet, şimdi bir dahakinin de yüklenmesi biraz uzun sürecek. Yine videoyu durduruyorum.
Takımlı gelsin ya. Takımlı gelsin.
Ya da uzun sürmedi lan. Aha. Abi, çok kanser burası arkadaşlar.
Ya burada çok kötüyüm.
Aga burada biz Aga burada biraz sorun yaşayabiliriz ya.
Şu son yerde.
Ne yapacağız?
Tuna şu son yerde ben oynayamıyorum.
Son yer senin için çok kanser abi. Benim için değil de. Aga ben
Ya buraları bir kolay yani. Şu son yer kanser ediyor beni. İneceğim artık sinirden.
Aa, gördüm, sen en önde başlıyorsun bu arada.
Eğer ölürsem seni izleyeyim ben. Güzel görünüyor belki. Aa düştüm ya abi.
Tuna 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 aşağı düşüyordum.
Düştüm mü düşmedim. Önümde turuncu popolu bir şey var.
Düşüyordum.
Gel lan buraya, tuttum.
Aa!
Aa gördüm seni, gördüm seni.
Sandviç adam.
Geliyorum, arkandayım. Ah ya takıldım, ananas. Senin ananasını ananas yapar. Abi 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 ne oluyor?
Tuna ananası hatırlıyor. Tuna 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 ittiriyorlar beni.
Aga ben kaybettim. Ya çık kapıya.
Sandviç.
Bir dakika bekle bekle.
Tuna gördüm seni, arkandayım.
Arkanda mısın?
Tuna, Tuna, Tuna.
Ben senin... Hayır ya, top çarptı. Aga bu turu kaybettim.
Tuna, Tuna. Ya son anda düştüm.
Allah'ım.
Ya en sondayım. Tuna, Tuna geliyorum arkandan.
Hadi.
Tuna, top çarptı Tuna, Tuna.
Hayır. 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 Kaybettik ya. Hayır ya. Hayır.
Ya disconnect yedim. Disconnect yedim. Disconnect yedim.
Aga disconnect yediysen sorun ya. Ama zaten kaybetmiştik.
Ben zaten geçemeyecektim ki ya.
Ya. Evet geçemedik.
En sondaydım.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Kaybettik. Lanet olsun.
Tuna, izleyicilerimiz sağır oluyor.
Ha, bir dakika lan, maçı izliyorum ya işte. Bekleyin şuradan çıkayım. Evet şimdi bu
Aslında alt, alt yere düşmek daha iyi kanka.
bilmiyorum valla. Arkadaşlar şimdi bu döne, dönemeçli şeydeyiz. Ben bunu çok nadir oynuyorum. Şu an biraz heyecanlandım lan. Çok nadir kanka.
Ben hayatımda ikinci oynuyorum burayı.
Aga mouse'um neden gözüküyor?
Neredesin?
Çok kötü ya. Bu.
Koş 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 koş.
Bir dahakine... Aa kim tuttu beni?
Ya arkadaşlar önüme geçip durmayın.
Ya tutma! Abi biri benimle aynı kostüme sahip biri tutuyor beni bu arada. Aa, tuttu az önce. Önümde futbolcu var.
Ya Tuna, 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 Tuna en arkadayım Tuna.
Aa, hayır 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 hayır. Sucuklu tost var önümde. Baykuş falan var. Ananas var arkamda. Ay top geliyor.
Bende siyahlı bir arkadaş var.
Siyahlı mı? Aa gördüm seni. Siyahlı şu mu? Aga ne yapıyorsunuz siz? Yavaş ya. Yavaş.
Aa top. Top geliyor.
Şimşek var burada. Aga tutanı...
Aa duvarın dibine du-, duvarın dibinden gidince çarpmıyor.
Tutan...
Bana çarpmadı.
Aa, ben hiç yaşamadım. Abi ben kaybettim sanırım ya.
Tuna burada aşağı düşmek en iyisi.
Tutanı tutsunlar. Tutanı tutsunlar.
Ben hep aşağı düşüyorum burada.
<laughs> Abi niye takla atıyor karakterim? Ne oluyor? Taklacı güvercin oldum.
Tuna benimki yerde sürünüyor böyle yılan gibi.
Ah ah ah. Yılan Serdar.
Tuna gördü beni.
Yılan Serdar.
Ay, aa oradan zıplayacakmışız.
<laughs> Neyse kaybettim. Enes'i izleyelim.
Tuna, Tuna düştüm.
Yaparsın.
Tuna karakter yuvarlanıyor.
Bir dakika dur, sen değilsin. Neredesin lan sen? Seni bulamıyorum. Aa, bu musun?
Tuna ben bitiş tarafındayım. Tuna, Tuna çarpıldım Tuna.
Hadi hadi.
Tuna ben kaybettim.
Hayır hayır.
Ya aga be.
Hayır aga.
Ya bak orada karakter olduğu yerde yılan gibi sürünüyor ki.
Aga orada çok yavaşlıyorum, doğru.
Aga şimdi bir dahaki oyunu bekle.
Kalkması saatler alıyor.
Kanka beni izleyeceksin değil mi? İzle beni.
İzleyeceğim izleyeceğim.
Tamam şimdi durduralım videoyu biraz. Aga takımlı maç geldi. Keşke sen de yaşasaydın. Ta- aynı takımda olurduk. Hangi takımda? Kırmızılar genelde kazanıyor.
Mavilerin ta- Sen hangi takımdansın?
Ama kırmızı. Kanka o şey pislik şey kıyafeti var bende. O sporcu da abi.
Bu sen misin ki? Bak sağ kliğe bastın.
Kanka, kanka böyle top var önümde şu an. Kanka böyle sporcu kırmızıyım.
Ve kendi base'ine götürüyorsun. O, o sen misin?
Evet götürdüm. Şu an yanımda sarılı var değil mi?
Arkandaki sarıya dikkat et.
Şu sarılı var önümde değil mi şu an?
Hı hı.
Evet tamam o zaman beni izle.
Hatta şu an güvercinle kapı sarılı.
Güver. Hayır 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 hayır. Aga bizim top yok. Bu ne? Ay bayıldım bir dakika dur. Ne oluyor ya?
Tuna maviler kazandı kesin.
Abi çom ağzım yüzünden oldu.
Tuna sarılardan çal.
Dur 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 ya, ittirirsin şunu. İttirsenize ya. Bizim takım oynamıyor ki. Aga sarılar hep bizden çalıyor.
Tuna siz eğlendiniz. Sizin takım iğrenç.
Sarılar çörüyor ki. Hep bizden çalıyorlar. Allah'ım tut tut gerizekalı. Aga dur ne oluyor? Hayır abi tutun tutun tutun. Sarılar kaybetsin. Ona tüküreyim ben. Ya bir salın bizi ya. Maviler zaten beş tane topunuz var. Bırakın bizi ya hadi ya. Ya.
Tuna siz eğlendiniz rahat.
Hayır sarılarla berabere gidiyoruz. Abi sal beni ya. Zaten beş tane topum var. Hayır. Hayır tut şunu tut şunu. Biri tutsun şunu tutsun. Aha aferin aferin. Aferin böyle devam. Son on saniye. Hadi lan. Hadi. Hadi. Allah'ım.
Sarıları eleyin. Sarıları eleyin çabuk.
beş, dört, üç, üç, iki, bir.
Hadi. Bir saniye lazım.
Kazandım. Qualified. Sağır olduysanız evet.
Tuna sen kaydı başlattın mı?
<laughs> So, no problem. Aga sağır olduysanız özür dilerim. Evet birinci olmaya doğru gidiyoruz. Enes'siz ama yapacak bir şey yok. Bu arada kuzenimin adını söylediysem Enes. Pardon. Aga yarı su yarı sucuklu yumurta yarı şey ayı biri var lan ortada.
Hi.
Tamam ben gene durdurdum.
Aynen.
Evet başlattım.
Derim.
Bu arada kaydın süresi var arkadaşlar. on dakika o bitti, o yüzden şimdi yeni kayda başladım. Evet tamam. Evet burada bir Aga ben pembeyim.
Tuna sen hangi renklisin?
Pembe sporcuyum ben. Ya ananas sal beni. Ba- oyun başından beri bana zaten gözün durmuş.
Bu değilsin, bu da değilsin.
Bir dakika ya. Biri beni buslasın, şuraya çıkacağım. Aga biri beni buslasın. Allah'ım dur. Hayır hayır hayır. Hey!
Aha buldum seni.
Buldum seni.
Tuna koş.
<laughs> Takıldım.
<laughs>
Aga çekil çiçek. Balım. Çekil lan. Heh.
Koş.
Tuna. Tuna herkes elendi.
Aa! Ay. Elenmedi, ele, elemedi, elemedim.
Galiba yok, elenmemiş.
Tutmayın, tutmayın pislikler, tutma.
Orada da çıkış varmış. Sağ klik bas. Tuna ko.
Dur dur, kafalarına çıkıyorum, bir şey oluyor.
<laughs>
F P S düştü, bir şey oluyor. Dur, video çektiğim için sanırım.
Tuna.
Abi ne oluyor? Abi yardım edin. Aha benden bir başka bir tane daha sporcu var. Oğlum bir tane adam beni tuttu uzaya. Hayır! Hayır!
Tuna.
Ya aga zıplamadı karakter ya. Aga zıplamadı.
Tuna bak bana da aynısı oldu ama benim karakter eli sıkıştı oraya.
Eli sıkıştı vay be. Aga ya.
Yeah. Yeni bir tane pattern açtım kanka.
Bir dakika bakalım dükkanda neler var.
O sekiz yüz olursan bana şey veriyor. Kral tacı veriyor.
Aa, Tavukcan var burada.
Yes.
Tavukhan mı ne nasıl okunuyorsa.
Abi bir dakika bak. Nasıl duruyormuş şey.
Lovely love.
Pattern. Tuna bence böyle daha mı iyi ki?
Bilmem.
Bir baksana.
Seksisin. Seksi. Aga ben sucuk sucuk olmama az kaldı.
Tuna gel dayı olak. Sende var mı bu pantolondan?
Var. Ha yok pardon, ben o üstü var.
Tuna Tuna ben dayı olacağım.
Arkadaşlar bir dakika, telefonum çaldı. Evet abi tam bir dayısın ama kramponun var altında. Abi ben sporcu olacağım ya. Sporcu çok tatlış. Değil mi? Ha!
Evet.
Evet hazır verin. Aga ben burada durduruyorum çünkü yarım saat oluyor. Yarım saat bile değil. Ben ölüyorum burada. Yani bak geçen turu iki sene önce aradık.
Tuna izleyiciler sığır oluyor.
Şu an çekiyoruz. Yani bilgisayar eskiden. Ya da hızlı bulur mu?
Tuna izleyicileri sığır ediyorsun ama.
Yok ben durdurayım. Evet arkadaşlar, pervanenin şey oynayacağız şu an değil mi Enes?
Aha. Ya aga benim uğursuz yerim.
Aga aslında bazen çok şanslı ama bazen uğursuz yani, o belli olmuyor da. Yani umarım şanslı oluruz. Aga birinci olmamız lazım ya. Bunu belki bir...
Ben burada ilk yerde şanslı kanka. Kendimi salıyorum. Götürüyor beni pervaneler.
Evet uzaya kadar çıkıyor Enes. Geçen gördüm hatta gözlerimle.
<laughs>
Enes nerede? Enes bakın şu en öndeki pembişli şey. Onun üstünde de pembe yok.
Adam full muz almış Tuna.
Ya hile var ya.
Ya yine var ya.
Ya aga bu ne ya?
Aga bu yine baga sokar kanka.
Ay. A, oha kanka oha.
Sal kendini burada. Sal kendini.
Kanka bayağı uçtum. Kanka en öndeki benim bu arada. Çık çık çık.
Tuna emin misin? Hile var oyun.
Kanka ha, o, o,
Ah Tuna pervane beni aşağı düşürdü.
onu saymıyorum. Na, nasıl ya?
Pervane beni aşağı düşürdü.
Aşağı düşmek var mı burada?
Tuna düşüyordu az kalsın ama.
Aga ya burada takılmasaydım bayağı uzağa gitmiştim ben. Spor bir dakika bu git. Aha gerimde kaldı. He! Aha geçtim.
Tamam burayı da bitirdim.
Mükemmel astronot geliyor lan arkamdan.
Hadi. Hadi.
Bu ne lan, bu benden daha hızlı.
Sarılı gel buraya.
Çünkü Türkiye'de oynuyoruz. Öldüm.
Tuna önümde, önümde civciv var. Tuna önümde civciv var. Tuna.
Civciv var lan oyunda.
Şeftaliye benziyor Tuna.
Aga benim önümde ayı var.
Tuna ben bu adamı yerim.
Arkamda korsan var.
Tuna pervane kafama çarptı.
Aa!
Ya. Tuna izleyicileri sağır ediyorsun ama.
Aga zaten sesim azıcık geliyor.
Diyorlar.
Dur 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 dur. Abi geçemiyorum.
Beni niye sağır ediyorsun?
Geçemiyorum. Geçemiyorum.
<laughs> Tuna ne haber?
İyi naber? <laughs> <laughs> Senin karakterin ne yapıyor lan? Senin karakterin psikopat. Oha ne yaptın orada?
Tuna! Tuna! Tuna!
Zeka matik katik. Hadi gel. Hadi hadi çabuk, az yer kaldı.
Tuna Tuna geliyorum. Tuna! Tuna! Oha, havada takla attım.
Hadi çabuk, az yer kaldı. Az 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 az. Sa. Az diyemiyorum şu an, dilim dönmüyor nedense. Aha hadi. Hadi. Atla lan. İşte bu.
Hadi yes!
İşte bu.
İşte bu.
Aga şu an pembe bir sporcuyu mu izliyorsun? Senin gibi bir şey böyle.
Evet kanka, pembe bir... <laughs> Oha! Adam pingli herhalde çünkü çarptı.
Evet çarptı.
Tuna burada ne oldu biliyor musun? Bak ben zıpladım, tekrardan zıpladım ama bu sefer de havada takla attım Tuna.
Oha. Akkuşak. Aga robota baksana. Şu robot çok güzel ya. O zaman oyuna girmedim, almadım ya. Dükkanda varmış sanırım. Evet kazandık abi. Mükemmel gidiyoruz. Böyle devam edersek belki birinci olamayız.
Bu arada hile var Tuna. Tuna hile var oyunda. Muz bir tane.
Hangi muzlu ki o?
Tuna iki tane muz var, hangisi bilmiyorum.
Of ya abi, hile çok bu oyunda ya.
Bir baktım adam havada uçuyor.
Bıktık ama. Uçup duruyorlar. Hileye karşı kazanmamız yok mu?
Zaten bir adam kazanıyor Tuna. Twitch'te görmüştüm.
Ben görmedim. Ben Z Suat'ta görmüştüm. Z Suat böyle oynuyor.
Ya yine mi buraya?
Ha, gene pervaneli geldi. Ama bir dakika yaparız.
Ben, ben burada direkt aşağı atlıyorum Tuna.
Aga ben bilmiyorum. Ben aşağı atlayamam. Abi biz son tura kadar dayanalım, çok güzel olur. Kaç dakika olmuş bakalım.
Ya ben şu son tura kalmak istiyorum.
Aga. Aga bu tur son tur olabilir belki. Eğer çabucak elenmezsek bu kadar yeter bence. İkinci bölüm gelir ama arkadaşlar. Ee, yürü. Abi hileye bak.
Ya
Pislik ya. Allah'ım banlansın. Aga hiçbir oyun anlamıyor. Hani aa uçuyor ki bu nasıl ya? Falan demiyor mu oyun hiç? Acaba? Aga hile olmayan muz yanımda.
ya Tuna en sondayım ben. Tuna en sondayım.
Ben toplu yerdeyim.
Tuna yemin ediyorum I am noob. I am noob.
Aga bu turu kaybetsin. Abi çok fazla adamın olduğu yere bakınca F P S düşüyor. Sanırım video çektiğim için. Yoksa normalde pek düşmüyor ama. Aga Bandicam sorun ya. F P S çok düşürüyor. Neyse eski bilgisayarımda on F P S alıyorum. Şimdi bir elliye falan düşüyordur belki, bilmiyorum. Yani on eski bilgisayarımda on F P S bile almıyor olabilirim.
Tuna kafama top çarptı.
beş F P S'teydi video. Videoyu atıyorum bakıyorum. Bu ne lan? Ben oynarken hiç böyle değildi diyorum. Hani o kadar kasıyor ki. Aga ben bu arada bitirdim de sen bitiremedin sana. Atlayalım.
Tuna ben altta düştüm.
Bekle bakacağım sana.
<clears throat> <laughs> Tuna ben eğlendim bu arada rahat.
Hadi. Ama ya da vazgeçtim.
Ya, ya ama yeter artık ya. Şu dön ilk dönem geçici yerde neden her zaman şu süngere basmak zorunda karakterim? Her zaman böyle oluyor. Bıktım artık şu haritadan da.
Aga beni izle, belki yapacağım. Yapacağım oğlum. Sana ki yapacağım. Arkadaşlar birinci olursak ilk defa birinci olacağım ve çok mutluyum. Ama hile olduğu için muhtemelen imkansız. Ama o zıplamalı yer gelirse hileyi yener. Ah aga yok bir dakika, makas düştü bilgisayarın üstüne, bu şansmış şimdi. Aga kuyruk kapmaca izliyor mu şu an beni?
İzliyorum.
Aga en sevmedim ya. Bir dakika kuyruk var bende. Aga kuyruk var bende şu an.
Bir dakika seni bulmalıyım.
Aga.
Ha buldum seni.
Ah, ah, hayır hayır abi, ben, abi benim kuyruğumu bırakın ya.
Tuna kuyruğunu aldı adam.
Ya abi kuyruğumu bırakın ya. Gel şuraya ayı şimdi.
Tuna bu arada bir tane hile vardı hatırlıyor musun dün? Adam yerin dibindeydi. Kuyruğu kapmış yerin dibinde bekliyordu.
Aga o hile F P S şeyli.
Bak bu sefer de diğer kişi havada uçuyor. Map'in dışında geziyor şu an.
Bilmiyorum, bakamam şu an. Aga kuyruk. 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 Aga bir abi. Aga dur ya. Kuyruğum yok. Kuyruğum nerede? Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Ben hileyi izliyorum şu an.
Ya bırak beni salak, sanki sende kuyruk var. Hem aynı bir şeyiz. Karakteriz yani, arkadaş olabiliriz. Ya sal şu kuyruğu bana. Aha dur. Gazoz gel, Gazoz Bey gelin şuraya. Aa, alamıyorum abi, yetişemiyorum. Boyum yetişiyor. Aa dur. Ay ya abi karaktere baygın oluyor. Abi. Aa, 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 alamıyorum. Alamıyorum abi, ben kaybettim. Aha, aldım aldım aldım.
Bu arada hile yerin dibinde.
Aga aldım bu arada. Aga aldım. Abi salın salın. Son on saniye. Hadi dayanabilirim. on dokuz. Aga hayır. Aga hayır. Ya yürü git ya.
Tuna, Tuna, Tuna. Tuna çabuk al.
Ya aga al alamıyorum ki. Eh, çok sinirlendim. Ya aga, abi nasıl alıyor ki? on metre uzaktan alıyor. Ben anlamadım hiçbir şey bundan. Of ya. Yere düşen cesedimi görmek kötüydü. Tamam, o zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, mutlulukla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Tuna.